Tamer Ofis Mobilyaları 2014 yılında mobilya sektöründe komplike üretim anlayışı ile yola çıkan bir firma olarak kuruldu. Yarım asra yakındır çalışma ve tecrübenin ardından ofis mobilyaları alanında aktivitelerini geliştirmeye karar veren şirketimiz, başta ofis mobilyası ve proje uygulaması olmak üzere hizmetlerine devam ediyor. Tamer Ofis tecrübeli mimar, mühendis ve çalışanlarıyla kültür ve iş merkezleri, evler, ofisler ve oteller için mobilya ve tasarım yapmaktadır. Yüzlerce saygın referans ve güçlü işbirliği ile şirketimiz devamlı ve profesyonel bir takım çalışması, kalite, zaman ve maliyet dengesini gözeterek tüm başarı kriterlerine ulaşmayı hedeflemektedir.